Herkese merhaba. Ben Muhammed. Bugünkü videomda sizinle beraber sürpriz bir video yapacağım demiştim. Sürpriz. Anladınız siz. Sürpriz video yapacağım demiştim. Ben de şimdi sürpriz bir video yapacağım. Şunun sesine hemen kısalım. PUBG. Bu arada PUBG bilmeyenler yok. Biraz daha kısak. Kısak diyorum. Ha. Şimdi şey yapacağım. Ses nerede abi? Ha, ses burada. Ses burada abi. Ses. Ses burada. Mikrofon yüksek abi. Hoparlör. Müziği kapat abi. Efektleri yok, efektleri kapatma. <coughs> Şimdi böyle oynamam gerekiyor. Dur şöyle. Arkadaşlar bir de şurada. Şurası var ya abi. Burada benim ismim yazıyor. Muhammed Gul. Bakayım. Muhammed Gul 121 abi. Bunu siz yaparsanız, yani bu ismi yazarsanız şöyle bir ekran çıkıyor. O da benim kardeşimin şeyi. Zaten benim kardeşimin hesabıydı. Kardeşim bana verdi. Benim hesabım vardı yani, çok güzel. Bu biçim. Ama ben hesabımı çaldılar. Kim çaldı yani? Allah onların belasını versin. Videomuza geçelim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, eşleştiriliyor diyor. Ve şey. Evet arkadaşlar. Eşleştiriliyor. Eşleştiriliyor. Abi annem yapamam. Abi. Kardeşimin sesi geliyor ya. Yemin ederim.
İğne yiyeceksiniz, ben mi yiyeceğim?
Kardeşimin sesi çıkıyor ya.
Tamam, tuvaletten çıkayım sen.
Abi biliyorsanız kışkırtma videosunda çok çok kötü kışkırtıldım. Başlayacağım abi, hadi hadi abi ya. Şuradaki adam biziz galiba şu. Götüne bak götüne. <laughs> Şuraya koyayım. Biraz daha küçülmüyor musun abicim ya? Küçülmüyormuş. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Oğlum sen ne yarım saattir bekliyorsun?
Abi şey yapacağım, geçeceğim de dur. Seni buraya koyayım abi. Seni nereye koyayım? Ha, seni buraya koyayım. Abi atlayacağım, ben hiç kimseyi takip etmeyeceğim. Nerede atlasam? Jukranya'da atlayayım abi. Bu arada bu PUBG Lite. Şurada atlayacağım abi. Atlıyorum, atladım. Abi ben bu oyunu çok pro oynuyorum bir de. Takip eden biri yok, var mı beni? Yokmuş. Direkt aşağı. Dur, en çok nerede? Ha, en çok burada abi. Şimdi buraya atlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu oyunun bir şeyi var. Burada kasma. Oğlum ben niye buraya atladım? Malım ya. Arkadaşlar ben niye buraya atladım? Ay okulmuş. Gir lan gir. İyi ki buraya atlamışım. Kur'an çarpsın iyi ki buraya atlamışım. Bu adam orada, gördünüz mü? Burada bir şey var mı? Cık, yokmuş. Dur abi direkt gir gir gir. Allah abi. Dur abi şuraya gireceğim. Şurada silah gördüm. Adam geliyor hadi abi ya. Ah burada. Gir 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 gir. Aa. Abi AKM aldım, AKM. İl il il. Zıpla zıpla. Abi siz şu anda çok size şu anda çok kasıyor mu abi ya? Bana kasıyor da az kasıyor. Gel abi. Abi AK'yi bıraksam sen kıskan abi boş ver ya hadi. Gel abi. Yukarıda biri var mı? Ha yok şeymiş. Abi ben şimdi buradan çıksam İlla ki öleceğim abi. Yani buradan çıkmasam illa ki öleceğim. Yemin ediyorum ki size bak. Hatta nerede lan bu? Nereden sıkıyorlar oğlum bunlar ya? Dur abi oğlum mobizen şeyini de buraya koymuş.
Abi nereden sıktığınızı da söylemiyorsunuz ki. Ya boş ver bunu hadi. Aa burada araba gördüm abi direkt. Direkt şeye doğru gideceğim ben zaten. Aa The King Bello. Kim vurmuş abi? Bizimkiler hiç kimse de. Bizden kim ölüyor abi? Hiç kimse ölmüyor. Tamam. Aa bizden birisini vuruyorlar. Boş ver oğlum. Abi ben tek oynayacaktım. Yemin ederim. Tek oynamak en güzeli zaten. Şuradan geçeceğim abi stadyumun yanından. Dur arkadaşımı alayım. Dur abi takım arkadaşımı ben bir alayım. Gel abi gel, ben bir seni alayım. Ben bir... Abi benim bir şeyim var. Benim bir emanetim var abi. Ben bir şunu götüreyim bir. Geleceğim abi söz. Lan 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 düşüyor düşüyor. Kardeş kim sıkıyor? Gel gel gel. Kardeş gelsene. Lan gel gel. Kardeş gelsene. Bak sıkıyorlar lan gel gel. Gelme bunu. Gelme anasını satayım, sanki çok meraklıydım ha. Siktir. Bir şey diyeceğim şimdi ya. <laughs> Gelme abi ya. Ben gidiyorum amına. İşte öyle. Öyle anasını satayım ya. Şu yukarı doğru gideceğim. Abi ne oluyor lan, ben PUBG oynamaya oynamaya araba sürmeyi unutmuşum. Abi daha bir kill bile alamadım ya. Şöyle. Abi bassana, adamlar arkanda. Bakayım. İkisi de arkamdaymış. Şunu satayım, ikisi de arkamdaymış. Şimdi ondan birisi gelecek var ya, bana vuracak. Lan oğlum gittim, daha ne sıkıyorsunuz? Aa burada onlar adam mı? Bakacağım abi, adam değilse direkt ezip geçeceğim. Yok adam değilse ezip geçmeyeceğim. Adamsa direkt ezip geçerim abi. Yemin ederim hiç beklemem. Adamsa abi direkt ezip geçerim. Dur abi burada dur. Burada dur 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 dur. Bas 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 bas. Burada durma.
Çık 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 çık. Bas bas bas. Al abi, ne var? Abi güzel şeyler çıkmadı ki. Bakayım abi, bende şey var mı? 230'u aynısıymış. Polis yeleği. Tamam abi, ben şey yapacağım. Abi güzel mi abi? Abi Scar'ı mı alsam, ne alsam ki? Abi bizim adam öldü mü bakayım? Yok ama alanı ölüyor. <laughs> Dur abi ya. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapayım? Abi oyunu hiç oynamıyorum ya. Düş abi buradan çıkayım. Dur dur. İleri doğru gideceğim de abi. Dur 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 dur. Heh. Abi nereden gitsem? Şuradan mı gideyim mi? Yok. Orada deniz var doğru ya. Buradan çıkayım abi en iyisi. Çık abi. Dur buradan en az. Sağlık mı? Dur abi sanki. Sür abi. Abi daha 11 dakika olmuş. Hiç kilim yok ki. Aha. Aldım mı? Çık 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 çık.
Aldım abi. Nega bizi paralar. <laughs> Ölmeli devran. Az çok sesi yandadır. İki el bombası aldım. Kim sıkıyor lan? Nerede sıkıyor lan? Aa, lan arkamdaymış. Aa orada gördüm. Lan dur dur, mermi bitti. İki leş. Abi nedense bütün adamlar benim bana geliyor anasını satayım ya. Dur bir dakika, sargı bezi alacağım. Bir dakika abi.
Birden 100'e kadar yazacağız.
Abi ben birazdan kapatacağım.
Birden 100'e kadar yazacağız. Ondan sonra birden 100'e kadar
26 kişi kaldı. Abi ben birazdan kapatacağım. Ya da kendimi öldüreceğim. Aa çıktı. Abi niye çıkıyorum ya? Abi unuttum. Lan dur dur. Abi ben bir buraya bir pusacağım. Pusacağım. Pusacağım.
Acele etme. Acele etme.
Kapat abi kapıyı. Tamam. Ananı satayım, arkamda biri sıkıyor. Abi arkamda biri sıkıyor. Eğil lan eğil. Nerede? Puşt. Ölen köpek. Lan dur, çıkma çıkma. Şu neredeler?
Çık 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 çık. Oğlum adam önümden sıkıyormuş. Kur'an çarpsın bilmiyordum. Öyle abisi ama benim gitmem gerekiyor. Koş abi, dal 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 dal. Bayılsana amına. Bayıl amına.
Enemy down.
Yedileş abi, bas. Abi bas ya abi, en sonda çok güzel oldu abi, yemin ederim. Abi sen abi aynı Barış Bıra gibi oynuyorum, ellerim. Elim ayağım titriyor, Kur'an çarpsın. Abi biri sıktı. Ölme ölme. Göber lan köpek. Eli eli. Ha, 8 kill. Kinder mi?
Enemy
In the middle kinder.
Down.
Winner winner chicken dinner, winner winner chicken dinner. Kazandım abi, kazandım. Kazandım abi, kazandım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Çok güzel, çok güzel oynadım. Sık abi, havaya sık. <laughs> Abi çok güzel. Abi bugünkü videomda bu kadardı. Bir günkü yani yarınki videoya görüşürüz. Bay bay. Pro oyuncu sizi de bekler.